Mehdi de işte küfrün kapısını sökecek.
İnşallah.
Darwinizm, materyalizm kapısını sökecek, getirip koyacak masanın üstüne. Kim söktü dediklerinde diyecekler ki bu. Koç Yiğit söktü diyecekler.
Maşallah.
E biz desek ki yani acaba Mehdi midir? E deme, fark etmez yani. Sen mi mükafatlandıracaksın?
Estağfurullah.
Yani insanlardan mükafat mı bekleyecek Mehdi? Allah'tan bekliyor. Allah'ın rızası için yapacak Mehdi.
Estağfurullah.
İnsanlar kendisini alkışlasın, takdir etsin, beğensin, kabul etsin. Öyle bir konusu yok ki Mehdi'nin.
Estağfurullah, evet.
Hiçbir zaman içinde olmayacaktır.
İnşallah.
Hep ahiret isteyecektir Mehdi.
İnşallah. Evet.
kırk yıldır, bak kırk yılını verecek e, iman hakikatlerine. Rivayetlerde de geçiyor.
Evet.
kırk yıl.
İnşallah.
Hazreti Musa da çölde kırk yıl gezmiştir biliyorsunuz.
Evet.
kırk yıl, kırk yaş diyor Allah olgunluk yaşıdır diyor. kırk Kur'an'da da çok geçer.
Evet.
Mesela kırklar vardır.
Evet.
Yediler, üçler vardır. Dünya e, imanlılardan oluşan bir derin dünya devleti vardır. Onların ad, adlarıdır bunlar.
İnşallah hocam.
Yani Hızır'ın da bir derin dünya devleti vardır.
Evet.
Bir küfrün derin dünya devleti vardır. Başkanı şeytandır. Ee, bir de e, Müslümanların derin dünya devleti vardır. Onun da başkanı Hazreti Hızır'dır.
Maşallah.
Derin dünya devleti her dönemde olur. Her zaman olur. Kıyamete kadar da olacaktır. Yani Hızır her zaman görevde olacaktır.
İnşallah hocam.
İnşallah. Kıyamette bile bir kenara çekilip seyredecektir kıyamet.
İnşallah hocam.
Nasıl İstanbul fethedilirken surların üstüne oturdu seyretti askerleri.
İnşallah.
E, kıyamet koparken de öyle bir kenara oturup seyredecektir insanların haline.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Son ana kadar görevdedir. İnşallah.
İnşallah.